Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir kahve falıyla da karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber aşk falı bakacağım arkadaşlar. Aklınızdaki kişi şu an sizin için neler düşünüyor? Enerjisinde neler var? Bunların hepsine bakacağım. Yani sizler için tam olarak bir aşk açılımı olacak. Videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı unutmayın ve zil bildirimlerinin tümünü de açık olarak işaret ederseniz benden gelen videolara kısa sürede anında ulaşabilirsiniz, izleyebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Ve tabii ki biliyorsunuz ben niyetlerimi alırken kolektifime özel niyet aldığım için yani sadece kanala abone olanlar için alıyorum. Bu yüzden kanala abone olmanız benim için çok önemli. Evet, sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum ve açılıma geçiyorum arkadaşlar. Videonun sonunda da aşk için, yani sizin niyetlerinize yönelik evet hayır kartları seçeceğim. Bu yüzden niyetlerinizi tutun. Ve bana ulaşmak isterseniz de, yani kendime özgü bir açılım yaptırmak, bir bakım almak istiyorum derseniz videonun alt kısmına yazmış olduğum Instagram sayfamdan da bana ulaşabilirsiniz. Benden bakımlar alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım kolektife özel, kolektifin hayrına olsun, şifa olsun diyerek bakımıma başlıyorum. O çok güzel. Sıkıntılarınız akıp gidiyor arkadaşlar. Aşk için uzun zamandan beri gözyaşı dökmüşsünüz. Bu geçmişte yedili bir vakit arkadaşlar. Yani 7 gün olabilir, 7 hafta olabilir, geçmişte 7 ay olabilir. Çok üzülmüşsünüz, ayrılık yaşamışsınız, gözyaşı dökmüşsünüz ve bu gözyaşlarınız hala sürüyor. Burada onu görüyorum. Yani dinmeyen bir gözyaşınız var ama aslında alacağınız bir haber var burada. Ben bunu sizin direkt alacağınız bir haber olarak görüyorum. Yani üçlü bir vakitte, 3 gün, 3 hafta ya da ayın üçlü vakitlerinde arkadaşlar aklınızdaki kişiden size direkt bir haber gelecek. Ben bu haberi barışma haberi olarak görüyorum. Çünkü bu kişi sizi gerçekten özlüyor. Yani geçmişte ne yaptıysa, sizi kırdıysa, üzdüyse, ağlattıysa, artık nasıl bir olaylar olduysa aranızda artık pişman olmuş ve sizi burada arayacak. Üçlü bir vakitte görüşmeniz var diyebilirim. Şimdi burada ben inatçı bir kişi görüyorum. İsminde ya da soy isminde E harfi var, T harfi var. Bu inatçı kişi Kendisinde yani böyle o kadar dik başlı ki yani haklı görüyor. Her konuda haklıyım ben diyor. Yani şu an belki hayatınızda bu kişi, belki de gelgitli bir ilişki de olabilir. Burada çünkü tam böyle bir netlik olmadığını görüyorum. Şimdi bu inatçı kişi bir kişinin, yani böyle bir kişi araya giriyor. Bunun muhtemelen bir kan bağı olan birisi olarak görüyorum. Birisinin bunun aklına girmesiyle beraber bazı şeyleri yenecek. Yani nasıl olacak? Şimdi bu araya giren üçüncü kişi sizin hayrınıza bir şeyler yapacak. Yani aslında sizin tanıdığınız, belki de sizin bu aranızdaki ilişkiyi başlatan birisi de olabilir. Sizin aranızı yapan birisi de olabilir. Şimdi bu aradaki olumsuzluklar ona da yansımış. Artık onun da böyle bir şeylerde vicdanı rahat etmiyor. Sanki böyle vicdanı sızlıyor. Aranızı düzeltmeye çalışıyor. Ben burada onu görüyorum. Yani bu inatçı kişiyi yola getirecek. Onu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar burada yaz döneminde ben burada çünkü çok güzel bir bahar da olabilir, yaz ayı da olabilir. Sizin evinizde böyle bir hareketlilik, bir neşe, enerji artması, yani ben burada bir telaş olduğunu, daha doğrusu tatlı telaşlar olduğunu görüyorum. Bu sizinle alakalı, ilişkinizle alakalı bir gelişme. O şekilde görünüyor. Yani bu ne olabilir? Bir nişan töreni olabilir, nikah olabilir, her şey olabilir. Yani bu ilişkinin ciddiyete gittiğini gösteren bir telaş. Ve bunu hayal ettiğiniz şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi önünüze bazı engeller çıkmış. Burada ben aile faktörü görüyorum. Yani aileniz, belki sizin aileniz, belki karşı tarafın ailesi biraz sıkıntılı görünüyor. Yani bu ilişkiye karşı gibi görünseler de siz bunları atlatıyorsunuz. Bu engelleri aşıyorsunuz. Yani bir şekilde o negatiflikleri kaldırıp seneye, yani önümüzdeki senenin yaz ya da bahar aylarında ciddi bir adım atıyorsunuz arkadaşlar ve ikinizin de çabasıyla oluyor bu. Kesinlikle bu üçüncü kişiler size zarar veremiyor. Şimdi burada aklınızdaki kişi bir 4 rakamı görüyorum. Dörtlü bir vakitte sizinle alakalı bir haber, yani sizinle alakalı bir karar alacak daha doğrusu. Şimdi bu karar nasıl bir karar? Aslında kötü bir karar değil. Yani sizinle alakalı ama kendisini de ilgilendiriyor aslında. Böyle ortak alacağı bir karar sanki. Şimdi şöyle bir şey var.
Bu kişi çok karamsar. Çok karamsar olduğunu görüyorum. Yolunda gitmeyen, ters giden bazı şeyler var. Özellikle de iş hayatı ile ilgili. Sanki size şöyle söyleyecek. Yani bizim ilişkimiz biraz böyle dursun. Yani dursun derken hani ileriye yönelik biraz daha bekleyelim. Yani biraz daha zaman verelim birbirimize. Yani ben şu an evliliğe hazır değilim. Maddi durumum hazır değil. İşim yolunda gitmiyor. Yani böyle bir şeylere sanki daha zaman varmış gibi bunları size ifade edecek. Aslında sizi bunu kırmadan söylemek istiyor ama burada yani biraz kafasında çok karmaşık olduğunu görüyorum ve sizi üzecek mi? Üzmeyecek ama siz sanki biraz hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Ama bir ayrılık olmayacak, onu da söyleyeyim. Yani sadece biraz daha zaman var. Hani ilişkinizin yolunda gitmesi ya da bir şeylerin sonuçlanması için biraz daha zaman görüyorum. Şimdi arkadaşlar ben burada yalnız başına oturan bir kadın görüyorum ve düşünceli bir kadın. Bu düşünceli kadın sizsiniz muhtemelen. Aklınızda şu an kimse yok, yani geçmişte ayrılmışsınız ve şu an hiç kimseye güveniniz kalmamış. Yalnızsınız, düşünüyorsunuz. Şimdi burada A harfi var. Yani ismin içinde de olabilir, baş harfi de olabilir. A harfi, bir A harfiyle tanışma olacak. Bu nasıl olacak? Şöyle arkadaşlar, sanki sizin bir ortama girişinizle, yani bu ortam neresi olabilir? Yeni tanışacağınız bir arkadaş ortamı olabilir, iş ortamı olabilir ama yeni bir ortam olarak görüyorum. Belki yeni bir işe girmişsinizdir, belki yeni bir arkadaş grubunuz olmuştur. Orada tanışacağınız bir kişi olarak görünüyor. Bu da 2 vade sonra, 2 gün, 2 hafta, ayın ikili vakitleri ya da. Bu ikili vakitlerde yeni bir ilişki başlangıcı görünüyor. Ve sizin için de güzel bir nasip diyebilirim. Bu kişi nasıl birisi derseniz, bu yeni tanışacağınız kişi uzun boylu, kumral tenli görünüyor ve şöyle söyleyeyim, biraz geniş omuzlu ve saçları da böyle gür şekilde gördüm. Hayırlısı sizin için. Şimdi fincanda gördüklerim sanırım bunlar. Bakalım tabakta neler göreceğiz. Şöyle bakalım. Evet, kavuşma görüyorum. İki kişinin kavuştuğunu, sarıldığını ve bu ayrılıkların, bu arada geçen yalnızlığın artık son bulduğunu görüyorum. İki kişi kavuşuyor arkadaşlar. Ne zaman kavuşuyorlar? Beşli vakitte kavuşacaklar.
Muhtemelen bu iki kişi birbirini çok seven ama uzun zamandan beri araya engeller girmiş, aşamadıkları bazı şeyler olmuş, üçüncü kişiler olmuş. Artık bunlar son buluyor. Bu aşamadıkları, engel olarak gördükleri şeyler artık bitmiş ve kavuşuyorlar. Kesinlikle burada mutluluk var, kavuşma var. Çok güzel görüyorum. Şimdi 3 ayrı kişiden size haber gelecek arkadaşlar. Bu 3 ayrı kişiden alacağınız haberler sizin kafanızı karıştıracak. Şimdi hepsinin aslında söylediği haber bir kişiyle alakalı. Şimdi bu aklınızdaki kişi olduğunu görüyorum ben. Ama hepsinin de söylediği bir tanesi sadece sizin böyle kafanızı karıştırıyor. Yani neden bu böyle söyledi diye. Şimdi bu üç kişi size neden haber veriyor? Şöyle. Sizin bu kişiyle ilgili bazı şüpheleriniz var. Yani beni aldatıyor mu? Beni kandırıyor mu? Yalan mı söylüyor? Bazı şeyleri çok fazla kafaya taktığınızı görüyorum. Bu üç kişi de sizin yakın çevreniz. Muhtemelen yakın arkadaşlarınız diye görüyorum ben. Bunlar da bir araştırmaya giriyorlar. İki tanesi size olumlu, bir tanesi biraz kafa karıştırıcı şeyler söylüyor. Ama siz tabii ki kalbinizin sesini, gönlünüzün sesini dinliyorsunuz ve yani bana yalan söylememiştir, işte beni seviyordur. Bunları söylüyorsunuz bir taraftan ama bir taraftan da tabii ki bir ikilem yaşadığınızı, kafanızın karışık olduğunu görüyorum. Şimdi bir kadınla görüşme yapacaksınız. Bu kadın bir aile büyüğü. Şimdi şöyle arkadaşlar, şöyle söyleyeceğim size. Bu kadın aslında aile büyüğü ama böyle sözünü geçiren birisi. Yani bir anne gibi, yani anne figürü gibi görüyorum. Şimdi sizin anneniz gibi gelmedi bana ama sanki aklınızdaki kişinin annesi gibi olabilir. Yani böyle sizinle bir konuşma yapacak. Sizi biraz böyle sanki sizin kafanızı karıştıracak bu kişi, bu kadın. Olumlu mu derseniz çok da olumlu göremedim. Yani sanki bu ilişkiyi çok da böyle olumlu görmeyen bir kadın. Şimdi aranızı bozacak mı? Hayır, bozmayacak. Yani sizin onun söylediklerini siz fazla takmayacaksınız. Onu da görüyorum. Ama bu kadın biraz kafa karıştırıcı. Biraz, evet, biraz dikkat etmek gerekiyor. Yani ilişkinize etki eder mi? Eder. Evet, çünkü karşı taraf bu kadına çok bağlı. Çok bağlı olduğunu görüyorum. İnşallah hayırlısı olur sizler için.
Şimdi son olarak da gördüğüm burada. Evet, iki kişinin bir araya gelip bir şeyler paylaşıyorlar arkadaşlar. Yani iki kişi, bu iki kişiden biri sizsiniz, biri de karşınızda, yani aklınızda, kalbinizdeki kişi. Şöyle söyleyeceğim, bir ortama giriyorsunuz. Artık yani ilişkinizi haykırıyorsunuz, itiraf ediyorsunuz. Bu şu olabilir. Yani bir evlilik teklifi almışsınızdır, ailenizle paylaşıyorsunuzdur, arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşıyorsunuzdur. Bunun mutluluğunu görüyorum ben burada. Ve yani bu mutluluk da uzun sürecek gibi görünüyor. Yani gerçekten hani evliliğe gidecek bir yol olarak kader yolunuzun da bir olduğunu görüyorum. İnşallah da her şey istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi olur diyorum arkadaşlar. Bu şekilde fincanımın bakımına son veriyorum. Umarım güzel bir bakım olmuştur. Umarım güzel yerlere güzel mesajlar iletmişizdir. Şimdi demiştim sizler için evet hayır kartları seçeceğim. Niyetlerinizi tutun arkadaşlar. İlişkinizle alakalı, aklınızdaki kişiyle alakalı sorunuzu sorun. Evet hayır olacak şekilde sorun. Yakın yakın gelecek için sorun arkadaşlar. Çok ileriye yönelik sormayın. Olası gelecekte, yakın gelecekle ilgili iki soru sorun. Daha doğrusu iki kart seçeceğim. Bir tanesini seçin ya da iki soru sorabilirsiniz. İkisini de seçebilirsiniz. Şimdi sorularınızı sorun arkadaşlar. Şöyle birinci kart, ikinci kart. Birinci kart seçenler sorunuzu sorduysanız bakalım cevabımız. Cevabımız evet diyor ama biraz daha zamanı var diyor. Biraz daha böyle bu niyetiniz neyse bununla alakalı biraz daha zaman gerekiyor. Sanki bir şeyler böyle yavaş ilerliyor ilişkinizde ya da aklınızdaki kişiyle ilgili bir şeylerin yavaş ilerlediğini görüyorum ama olacak. Yani olacak, geç de olsa olacak diyor. Şimdi ikinci kart seçenlere bakalım. Evet, niyetiniz neyse, sorunuz neyse kesinlikle evet diyor arkadaşlar. Bu şekilde bakımıma son veriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın canlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, mutlulukla ve huzurla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.